Bolluk içindeyken Allah'a dua etmektir. Bir adam denize düştü. Gemi battı diyelim. Denize düştü. Hasbelkader bir ağaca tutundu. Okyanusta bir ağaca tutundu. Ona sarıldı. Kurtuldu diyelim o anda. Bu adamın Allahü Teala'ya olan muhtaçlığı, ihtiyacı nasıl olur? Nasıl Allah'a yalvarır yani? Unutma ki rekabette olan, rahatlıkta olan kişi de Allahü Teala Hazretlerine o denizde o oduna sarılan kişi kadar muhtaçtır. Şimdi Gazze'deki o kardeşlerimiz, Allah'ım zafer onlara ihsan eylesin. Allah Zülcelal Hazretleri mahşerde bize sormasın. Dua ediyoruz. Gücümüz bu kadar yetiyor. Allah'ım onlara zafer ihsan eylesin. Allah'ım onların mekanlarını cennette âli eylesin inşallah. Allah'ım oradaki Beni İsrail'in torunlarını kahrı perişan eylesin. Allah onları yerin dibine soksun inşallah. Allah'ım ordumuzla beraber tekrardan oraya gidip hizmet etmek şu millete tekrardan nasip eylesin inşallah. Oradaki mücahitler ne kadar Allah'a muhtaç ise, ne kadar Allah'a yalvarmalara muhtaç ise bizimkiler de o kadar olmalı. Aynıdır. O çok Allah'a muhtaç, biz az Allah'a muhtaç değiliz. Bizler de onlar kadar Allah'a Celle Celaluhu'ya muhtacız. Allah'ım kendinden gayrısına bizi merde de namerde de muhtaç etme ya Rabbi.